Ve bir günlük dinlenmenin ardından Karakol'u terk ettik. Yollar bir felaket. Trafik canavarları dolu. Sağ taraf kumlu. Doğru dürüst kaçamıyorsunuz. Şu anda Isık-Kol Gölü'ne doğru devam ediyorum. Gölün güneyinden geçerek yol alacağım. Hafif yağmurlu, gri bir günde yola devam ediyoruz Isık-Kol'a doğru. Ve Isık-Kol Gölü görüldü. Kayısı bahçeleri içinden geçiyoruz. Karşıda yüksek dağlar tekrar başladı. Ve Isık Gölü kıyısındayım artık. Akşam için bir kamp yeri arıyoruz. Yol tepelerden geçiyor. Kıyıya doğru inemiyorum. Çok güzel çadır yerleri var ama bisikletle aşağıya inemiyorum. Karşıda yüksek karlı dağlar. Altında vadinin içerisinde güzel bir köy. Balık avlayan balıkçılar. Isık-Kul Gölü yanında Kırgızistan'da gri bir güne ulaştık. Gece yağışlı geçti. Bugün öğleden sonra da yağış var. Dağların eteğinde gidiyoruz. Bugün 1600 metreden 2600 metreye kadar tırmanış var. Kırgızistan'da bitmeyen yol çalışmaları. Her yerde yol çalışması var.
Dağın başında bir dayım var, oturmuş orada etrafı izliyor. Suyun aşındırdığı dağlar. Kapadokya vari yapılaşmalar burada da. Sabah saat 6 ve ben bir köyden geçiyorum şu anda Kırgızistan'da. Isıkkul Gölü'nden biraz uzaklaştık. Eşperov köyü burası. Dağların eteğinde bir köy. Vadi içinde güzel bir nehir akıyor. Eskiden kalma kerpiç evler. Evet, 2020 metreden bir geçit aşıyorum. Burada gelenek haline gelmiş tepelere birer tane hayvan heykeli koyuyorlar.
Az önce 2100 metrelik bir geçit geçtim ve uzunca bir iniş yapıyorum. Yokuşu çıkıyorsun ama en keyifli tarafı da böyle hafif eğimli bir inişe sahip olan geçitler. Şu anda Isuk Gölü'ne doğru tekrar iniş yapıyoruz. Göl kenarından ayrılmıştık. Dağların arkasından geçip tekrar oraya doğru iniş yapıyoruz. Bir gezi otobüsü çıktı önümüze. Isuk Gölü karşıda ama hava puslu olduğu için bir şey göremiyoruz. Karşıda 2100 metrelerden aşağıya doğru oldukça keyifli uzun bir iniş oldu. Az eğimli. Isuk Gölü'ne doğru tekrar inişe geçiyoruz, yaklaşıyoruz. Nihayet biraz düzgün yollar. Karşıda gölün arka tarafındaki dağın arkasında Almaty kenti var. Gölün sonuna doğru geliyorum. Artık buradan göle veda ve Oş'a doğru yola devam. Karşısı oldukça dağlık ve engebeli görünüyor. Balıkçım kenti var gölün sonunda ama oraya uğramayacağım. Biraz terste kalıyor. 20 kilometre git, 20 dön, 40 kilometre ekstra gitmem gerekiyor. Buralar kayısı memleketi. Su bol, kayısı çok.
Her kasabaya, köye girmeden önce mutlaka bir mezarlık geliyor önce karşınıza. Burada da garibanlar ufacık mezarlarda, zengin takımı lüks villalarda yaşıyor. Buyurun.